Merhaba sevgili dostlar. Rejenerasyon geri kazanımı ile ilgili küçük bir paylaşım yapmak isterim. bir, iki ve üç farklı kademede rejenerasyon ayarlayabiliyorsunuz. Peki bunlardan hangisi daha fazla geri dönüşüm kazandırıyor, size enerji kazandırıyor? Benim gözlemlediğim, rejenerasyon birinci kademedeyken ayağınızı gazdan çektiğinizde çok daha hızlı bir şekilde rejenere olmakta ama duruş mesafeniz daha da uzamakta. Eğer ikinci kademeye getirirseniz rejenerasyonunuzu, bu sefer yine kazanım sağlanmakta ama aracınız daha hızlı durmakta. Üçüncü kademede ise frenleme hızınız, yine frenleme yolunuz, mesafeniz azalmakta. Araba çok daha hızlı fren yapmakta ve rejenerasyon da buna göre farklı bir oranda artış göstermekte. Tabii bunu neye göre kullanacaksınız? Kesinlikle trafiğin yoğunluğuna göre. Bu gibi akan yollarda, şu anda önümde çevre yolundayım ve yol boş. Mutlaka birde tutmak lazım ki ben ayağımı gazdan çektiğimde arabanın yol alma süresi biraz daha uzun olsun. Eğer daha sıkışık bir trafikteyseniz ikinci kademede, çok sıkışık yavaş yavaş ilerlediğiniz bir trafikteyseniz üçüncü kademede rejenerasyon kullanmanız faydalı olacaktır. Hem trafik güvenliğiniz için hem de aracınızın geri kazanımı için.